beş yıllık evlilik bitiyor. Ünlü oyuncudan boşanma açıklaması. Oflu Hoca, karakteriyle tanınan Çetin Altay, beş yıllık eşi Gamze Kaçmaz'la boşanacakları haberlerini doğruladı. Nişantaşı'nda görüntülenen oyuncu, sorular üzerine şöyle dedi, maalesef doğru. Herkes çok şaşırdı, biz de çok şaşırdık. İyiydik aslında. Atlatacağız bunu da. İlk duruşmaya kızımın ateşi çıktığı için katılamadık. Kıymetli eşimi üzmek istemem. Umarım her şey düzelir.